Fernand Braudel'in yazmış olduğu Maddi Medeniyet ve Kapitalizm adlı kitabı sunmaya çalışacağım. Öncelikle yazar, iktisadi tarihin gelişmekte olmasına rağmen ön yargıların çok fazla olduğunu söylüyor. Devamında ise çok eski dönemlerde bile köylerde kendi kendine üretip tüketen insanların yanı sıra şehirlerde de farklı bir hayat olduğunu, kapitalizmin hızla geliştiğini, iki yaşamın hep yan yana olduğunu savunuyor. Tarih boyunca kapitalizmin izlerine rastlandığını söyleyen yazar, asırlar öncesinde de ticaretin mübadeleyle işlediğini, paranın yerinde mübadelenin, değiş tokuşun olduğunu, bunun da on beşinci yüzyılın ortalarındaki Avrupa'da ticaretin merkezi İtalya'yı, Venedik'te kurulan büyük panayırları ayrıntılarıyla anlatmıştır. Bu panayırlarda işleyen ticaretin bir üst kademesini günümüz borsalarına benzetmiştir. on beşinci ve on sekizinci yüzyıllar aralığını ele alan yazar, on beşinci yüzyıl ortalarında tarımsal fiyatların durgunluğunu, endüstriyel fiyatların yükselmekte olduğunu, şehirlerin kırsal kesimlerden hızlı büyüdüğünü, on altıncı yüzyılda ticaretin farklı bir boyut kazandığını, Amerika'dan gelen değerli madenlerle beraber senetler, borçlanmalarla Cenovalı bankacıların panayırları on yedinci yüzyıl başlarında ortaya çıkan olumsuz sebeplerle çökmüştür. Panayır ve ticaret merkezlerinin Amsterdam borsalarının gölgesinde kaldığını savunmuştur. on yedinci yüzyılda ise Avrupa'da yeni dükkanların çok fazlalaşmasını, artmasını görmek mümkün. Yazarın söylemine göre piyasalara her toplumda rastlanır. Sahra Afrikası, Amerikan Kızılderilileri gibi en ilkel toplumlarda bile görmek mümkün. Ardından da Hint ve Çin pazarlarından bahsetmiş. Hindistan'ın bir panayırlar ülkesi olduğunu, Çin'in ise basit piyasanın en önde gelen örneği olduğunu söylemiştir. Piyasa ekonomisi ve kapitalizmi şimdiye kadar mübadele ilişkileri olarak ele alan yazar, bu iki kavramı ayrı ayrı kullanma sebebini bunların aynı şeyler olmadığını düşündüğü için yaptığını söylüyor ve bu bölümde daha detaylı inceliyor. Piyasa ekonomisinin on beşinci yüzyıldan sonra sürekli olarak geliştiğini ve genişlediğini, bunun ispatının dünyada fiyatların birbirini etkileyerek değişmesi olduğunu söylüyor. Yani dünya üzerinde pazarları birbirine bağlayan iyi ya da kötü bir çeşit ekonominin var olduğunu görüyoruz. Bu piyasaların ise işleyişinin özellikle on dokuzuncu yüzyılda Adam Smith'in görünmez eli yani ekonomi kendi kendine dengeye gelir anlayışıyla süregelmiştir. Kapitalizmin kökenlerine giriş yapan yazar, Werner Sombart'ın bin dokuz yüz ikide çıkardığı bir eserle kullanılmaya başladığını söylüyor. Kapitalist ve kapitalizmi tanımlıyor. Kapitalist, her toplum için üretim sürecine sermaye ekleme işine başkanlık etmek veya buna teşebbüs etmek. Kapitalizm ise bunun yapılış tarzı.
Dünya ekonomisini üç bölümde ele alan yazar, ilk olarak coğrafi mekan olma zorunluluğunu dile getiriyor. Zaman içinde sınırları değişse de, gelişmelere, olumsuzluklara göre değişmeler yaşansa da sınırları olan bir coğrafya olmak zorunda olduğunu söylüyor. İkinci olarak bir dünya ekonomisinin her zaman bir iktisadi başkent şeklinde bir merkezi vardır. Geçmişteki şehir devletleri günümüzde de büyük şehirler gibi. Son olarak da her dünya ekonomisinde ortada bir kalp gibi bulunan merkez bir bölge ve peşi sıra gelen çevre bölgelere aktarılması durumu. Yazar dünya ekonomisini bu üç durumla tasvir etmiştir. Cenova'nın Amerika değerli madenlerinin Avrupa dağıtıcısı olduğu dönemde Amsterdam büyük bir yükselişle kendi üstünlüğünü geniş bir coğrafyada yüz elli yıla yakın kabul ettirdi. Ardından kapitalizmin boyutlarını çok fazlaca değiştirmiş olduğunu söyleyen yazar, kapitalizmin tabiatında çok bir değişme olmadığını düşünüyor ve şu sözlerle destekliyor. Kapitalizm hala uluslararası kaynak ve fırsatları sömürmeye devam ediyor. Her şeye rağmen yasal temellere dayanıyor. Yeni bölümde ise daha çok sayısal veri değerlendiren yazar, yakın zamanda meydana gelen ve hala da devam etmekte olan aşırı nüfus artışından bahsetmiş, bin dört yüz bin sekiz yüz arası dünya nüfusunun iki katına çıktığını söylemiştir. Ama her şeye rağmen günümüzde bile yüzde on hata marjıyla bildiğimiz nüfusun geçmiş dönemlerde tam anlamıyla bilinme ihtimali yoktur. Devamında dünya tarihi boyunca her alanda nüfus, sağlık, ekonomi sorunları gibi her zaman gitgeller, düşüş ve yükselmeler görülmektedir. Paranın her toplumda kendini kabul ettirdiğini, bunun paranın mükemmel bir özelliği olduğunu söyleyen yazar, borsadansa şu şekilde bahsetmiştir. Samuel Richards'a göre borsa, banka, tüccar ve iş adamları, döviz işlemcileri ve banka ajanları, komisyoncu ve diğer kişilerin buluşma yerleri olarak tanımlanmıştır. Amsterdam Hisse Senedi Borsası buna bir örnek olarak on yedinci yüzyıl başında Amsterdam'da bir hisse senedi piyasası ortaya çıkmıştır. Bu borsada spekülasyonlar öyle bir hal almış ki yıllarca Avrupa'nın çok özel bir ticaret merkezi haline gelmiştir. Son bölümlere doğru kapitalizmin ortaya çıkış tarihlerine, köklerine tekrar değinen yazar, kapitalizmin çok geniş bir kelime olduğunu savunmuş, on dokuzuncu yüzyıl ortalarında ilk defa rastlandığını söylemiştir. Sanayi devrimiyle beraber ele alacak olursak, İngiliz tarihçiler sanayi devrimini bin yedi yüz ellilere dayandırıyor. Fakat Marx on altıncı yüzyıl olarak tanımlıyor sanayi çağını. Bunu kapitalist üretim için ilk girişimlerin vaktinden erken gelişerek İtalya'da orta çağlarda görüldüğünü kabul ederek yapıyor. Devamında Püritanizm ve kapitalizm karşılaştırmaları yapılıyor. Protestan ahlakıyla kapitalizmi bağdaştırıyor ve Katoliklere zıt olarak Protestanların biraz daha kapitalizm ruhuyla yaşadıklarını savunuyor. Sonrasında Avrupa dışında Çin ve Japonya'da kapitalizm ele alınmış, her toplumda görülen kapitalizm Avrupa'daki başarısına Japonya istisnası hariç hiçbir yerde ulaşamamıştır.
Kapitalizm ve rasyonalizm karşılaştırmaları ise şu şekilde ilerlemiştir. Bu tezin en önemli savunucusu, bunu tavırların diğer faktörler karşısında önemini vurgulama fırsatı olarak gören Werner Sombart'tır. Sombart'ın düşüncesine göre özel akıl, mübadele, alet ve araçların rasyonelliğidir. Sanayi devrimi ve büyüme, İngiltere'de bin yedi yüz elli veya altmışlarda başlayan yahut daha doğrusu görünür hale gelen sanayi devrimi, aşırı derecede karmaşık bir süreç olarak gözlemciyi çarpmaktadır. Evvel emirde asırlarca önce başlamış olan sanayileşmenin zirveye ulaşmasıydı o ve sürekli olarak yeniden üretilmekte olduğu için bugün de hala bizimle olduğu söylenebilir. Geçmişte yeni bir çağın başlangıcı olarak teşhis edilen sanayi devriminin istikbali daha birçok yıl boyunca etkileyeceği muhtemeldir. Ama muazzam, her şeye nüfuz edici ve yenilikçi olsa da modern dünya hikayesinin tümünü anlatmaz ve anlatamaz. Son bölümde yazar bazı karşılaştırmalar yapmıştır. İlk adımda bazı tanımlamalar ve özellikle bir takım hazırlayıcı karşılaştırmalar uygun olabilir. Evvel emirde İngiltere'deki ilk ortaya çıkışından beri sanayi devrimi bir dizi başka devrimler doğurdu ve hala gözlerimizin önünde gelişmekte, hala yeni ufuklara doğru gitmektedir. Hasıl ettiği devrimler bize geriye doğru İngiliz take-off'u hakkında bir şeyler söyleyebilir. Diğer yandan İngiliz sanayi devriminden önceki günlere geri gidebilir ve sanayileşmenin birçok örneğini bulabiliriz. Nihayette hiçbir işe yarar noktaya varamasa da geçmiş tecrübelerden bazıları gelişkin ve ileriye dönüktü. Başarısızlığın incelenmesi bazen de başarının anlaşılması için uygun olabilir. Bu bölümde kitap ile ilgili bir şeyler söyleyecek olursam, insan yaşamı boyunca var olmuş, gelişmekte olan piyasa ekonomisi ve kapitalizmin işleyişini, tarihini, olumlu ve olumsuz yanlarını, toplumların bunları ne şekilde değerlendirdiğini açık bir dille, akıcı bir üslupla anlatabilmiş yazar. Özellikle tarihi geçmişe ilgi duyan ekonomistler için gayet anlaşılır, akıcı ve okunası bir kitap. Kitap ile ilgili bir şeyler söyledikten sonra da sunumumu tamamlıyor, dinleyenlere teşekkür ediyorum.